Ruhu Revan.
Link buldum.
Ruhunuz daralıyorsa Twitch'teki doğru adrestesiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızda sizler için 25 küre açılımı ve bir tane Galaxy Tut Çek çantası açıyoruz.
Aç bakayım Doğan abi ne çıkıyormuş.
Bu yayındaki sponsorumuz Çakobin unlu mamullerinin sahibi Birkan Çakobin Reis.
Çok oğlum Doğan yumurta atsana, yumurta geliyor azıcık.
Kendisi Twitch aleminin kralı, adamın dibi, oğlun gözüdür.
Bir tek geçeceğim değil yani. Şey alırsın.
Evet açıyoruz. 10 tanesini birden mi açayım?
Bir tane aç, bir tane abi, niye 10 tane birden açıyorsun?
Şaka şaka.
Teker teker aç.
Ya hak.
Şey.
Saat gece 2:27 ve ilk kutu Meka Krallıkları Draven.
Ananı avradını abi.
Ebenin örekesi.
Benim en çok sevdiğim kostüm biliyor musun?
Çako gözlerinden öpüyorum.
D'de en çok sevdiğim değil de.
Oha, bir de cevher çıktı. Oldu mu sana 8?
Ha cevher 8 oldu ha. Ha 2 cevher kaldı abi.
Sniper gibi vurduk la la. Cadılar Meclisi Morgana çıksan daha güzel.
Çok abi hep yayıncıyı besliyorsun ha.
Ah, sevilen yayıncıya kutular gelmiş. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Evet aç bakayım bir tane daha.
Evet basıyorum. Ya hak. Tüh. Riot Blitz. Ama bu da çok güzeldir ha. Bende var. Mevcut.
Hadi yok display. Kolu çok güzel kolun.
Hatıra. Riot Blitz güzel ya. Vı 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 polis gibi dönüyor. Aha bastım. Ne çıktı? Silahşör twist çıktı, çöp.
Şimdi bir dakika buna bas.
Bunu birleştiririz.
Bunu bas bir.
Bastım, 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 bastım.
Tamam bunu geçti bok gibi. Şey bunu şimdi Doğan için aç.
Ne kadar ayıp ya.
Şey Doğan için demişim.
Doğan için mi?
Smoky'nin adını hep unutuyorum ben.
Birkan için açıyorum bunu.
Birkan için aç.
Açıyorum, açıyorum. Gözlerimi kapatıyorum, ağzımı açıyorum, tuşa basıyorum. Kanlı Ay Katarina çıktı.
Ananı avradını. <laughs>
Çakavı da benden sana ve tüm sevip de kavuşamayanlara gelsin.
Sen bir tane de bana.
Tamam, tamam, tamam.
Yok sıra bende, bir tane de bana.
Bir tane de Batu'yu açıyorum. Çako benim mübarek adam olduğum buradan belli kankam.
Abi benim ilk ama.
Ya Batu. Batu. Oo, bu en güzel kostümlerden ha, hatıra kostüm. Lakin bende var. Çok severim kendisini.
Sen aç bir tane de benim için aç hadi.
Ya çok güzeldir o kostüm. Yok la, çok güzel de işte bende olması şey. Evet bu da evet arkadaşlar, Bursa'nın kralı, erkek gibi erkek. Emre için geliyor. Tüh. Tüh sana Emre.
Ne geldi?
Git gusül abdesti al da gel.
<laughs> Kısılayım.
<laughs> Yok benim için değil, bu İsmet içindi.
La ilahe illallah ya.
Sen benim için, bu İsmet içindi ya.
Evet arkadaşlar.
İşte erkek gibi erkek deyince olmadı.
Bursalıların genel özellikleri çamura yatar, yan yatar, çamura batar.
İsmet içindi o.
Evet, bu kostüm İsmet için arkadaşlar.
Yok benim için aç. Bu şu an benim için.
Hayır hayır, bu İsmet için. Sana yok bir daha. Yürü git, kazana düştün sen.
Hayır abi, bu benim için. O az önceki İsmet için.
Seninki orada yatıyor, seni bekliyor bak. Emre, Emre al beni götür. Evet, İsmet'e geliyor. Allahu Ekber. Bu ne ya?
Kaç tane attı lan?
Noxus'lu Pupi. 25 taneymiş. Emre zaten
Ya bana harbiden ayıp ediyor. İnsan bana da atar ya.
İsmet'i zaten cünüp olduğu 31 level olmasından belliydi.
Benim için bu da benim için olsun. Hadi, çok güzel bir şey çıkacak.
İyi hadi lan, bu da senin için olsun.
Hissediyorum şu an.
Kapattın mı gözlerini?
Çok güzel bir şey çıkacak. Hissediyorum şu an. Kapattım gözlerimi.
Sinek papası morde güzeldir. Ama kaç para? 750. Al Emre, senin olabileceğin bu. Bundan yukarısı olmuyor kardeşim, zorlama.
Bir tane daha bir kan için.
Evet bak şimdi bir kan için gelene bak. Allahu Ekber. Hiç bekletmeden bastım. Buz alevi Brand. Bir kan. Kardeş olmadı ya.
Ne geldi?
Niye böyle oldu ya? Buz alevi Brand.
Sende vardı o da dedim.
Evet var.
Hadi bir tane daha Batu için aç. Herkese üçer tane açacaksın abi.
Herkese üçer tane.
Ben iki tane oldu.
Batu'nun 2 oluyor o zaman.
İsmet'in biri oldu. Birkan'ın iki oldu. Batu'nun iki olacak.
Açıyorum açıyorum açıyorum. Açtım. Kod adı Vay geldi.
Aman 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 aman.
Batu seviliyorsun kankam. Lux gelmedi ya. Kod adı Vay güzel ya. Alırım ha bu arada bunu.
Şimdi İsmet abi için.
Çünkü
İsmet'e iki tane açacağım.
kod adı Vay. Abi o cünüp ya.
Üç olacak yani.
31 level ya. Oyunu açmayalım ona ya. Açmayalım ya. Açayım mı?
Abdesti gireceğim diye ama bilmiyorum.
İyi tamam, açıyorum o zaman hadi. Açtım gitti. Savaş makinesi Velkoz.
Aynen var.
Işık oku Velkoz vardı benim sanırım. Işık oku muydu? Neydi la o Velkoz?
Savaş makinesi çok güzel abi.
Şeyde almıştık onu. Volkswagen Arena'da Wildcard turnuvasında vermişlerdi.
Şu an herkese birer tane açma hakkın kaldı. Yok İsmet, aynen herkese birer tane açma hakkı kaldı Burhan abi.
Herkese birer tane açmak. Kimden başlıyoruz?
Batu'dan başlayan nasıl aç.
Evet, Batu'ya bir tane daha geliyor. Geliyor, geliyor. Aa, tut çek çantası geldi. Güzel. İçinden güzel bir şey çıkar umarım.
Tuğçe şarkısında çok güzel kostümler var bu arada.
Ve Pentakill Kyle geldi. Yapıştır.
Kyle yok be. Kyle'in kostümleri hoşuma gitmiyor benim.
Karlı. Olur mu ya? Pentakill güzel. Çok güzel hem de. Artı 1350'ymiş oğlum bu.
Ben cevher beklerdim bunun yerine.
5 kostüm veriyor. Ha, tut çek çantası. Çok iyi.
Evet.
Batu hakkını doldurdu. Musibet Emre'de sıra. Açıyoruz. Aç.
Diyorum abi adam musibet. Ne yapayım?
Ben demiyorum, ben demiyorum ki ben sana şey değil abi.
Bursa'dan anca. Hayır ben sana dedim. Sen demediysen.
Korsan Rise çok tatlı bu arada abi kostüm.
Hayır işte sevmiyorum.
Korsan Rise'a ayıp etme.
Evet açıyorum şimdi. Kimin için açıyorum? Tabii ki İsmet için. Son. Pis musibet için.
İsmet Cenabet'ti.
Oo, Kızıl Baron Corki. Ve bu hacı 3200'lük.
Yok. Buz kızaklı Korki abi Kızıl Baron.
He 1800'lük 3200 demişim ya. Buz kızaklı. 1820 efsanevi kostümmüş lan bu.
Evet.
Ama gerçekten nasıl bilmiyorum ki. Lima hoşka lima.
Korku'nun kostümünü pek beğenmedim abi ya.
Tavuktan farkın yok.
Lima, Oscar Lima diyor.
Uçamıyorsun ve ödleksin. Evet bunu da kendim için. Ben hiç açmadım kendime ya.
Siz sen de bekle. Kim kaldı? Son bir şey kaldı. Bir kan kaldı. Ondan sonra kendi için açacaksın abi.
Tamam bir kana bir tane daha açıyoruz. Kesin iyi çıkacak kankama. Uf. Havuz Partisi Fiora. Yazın bunu giyeriz.
Onun şeyi çok hoş durmuyor abi. <laughs> Kılıç çok hoş durmuyor.
Birazcık. Kılıcı biraz. Yok kılıcı güzel de.
Şimdi kendin için aç abi.
Güzel güzel abi. 1350'lik ya. Sheila.
Yani bu şey YouTube'a gider bu arada.
Çakobin'i açtığımız 3 kostümden ikisi.
Hay YouTube.
Evet. Hay YouTube. Tup tup.
Kutu açılım videosu gider abi YouTube'a.
İyi çıktı. Evet bakıyoruz. Bundan sonrakilerin hepsi ben, keyfim ve kahyası için arkadaşlar. <clears throat> Açayım. Aha, bir tane daha geldi. Bundan 5 kostüm mü çıkacak şimdi? Oldum bize 3 çanta.
Şu an 15 tane kostüm açacaksın abi.
Ve Ejder Kahini Udyr çıktı. Temiz iş. Hacı.
Oo, bende o kostüm var. Çok tatlı kostüm bu arada.
Bu da destansı. 1350'ymiş bu da. Güzel.
Çok güzel kostüm.
Sıradaki gelsin. Vallahi çok güzel ya.
Rutbex'inden daha iyi bu arada yani o kostüm.
Öyle mi?
Vallahi ben çok hoşuma gidiyor.
Jungle adamız arada oynarız. Bakın bakın ne geldi bakın. Efsunlu kostüm. Galio.
Ya bu çöp.
Efsunlamışlar bunu. Kaç ya? 520 mi?
Artı basmışlar bunu.
520 vallahi. <laughs> Tırt. Aynen tırt çıktı vallahi. Gece saat 3. Oğlum bende kader olsaydı zaten. Anam beni kız doğururdu. Sonra ciciklerim olurdu.
Benim mantığım buldu.
Şu anda 5000 izleniyor olurdu. Kader. Hoppa. Neyse. Az olsun öz olsun. Çakobin gibi adamlar olsun bizim olsun.
Hiç gerek yok abi cidden ona. Hemen yükseklerdeki birisine küfür ediyorsun, izleniyorsun. Bitti olay, bu kadar basit.
Koca adam küfür mü edermiş kardeşim. Açıyorum. Açtım.
Beddua etme. Büyü yapıyorsun. <laughs>
Kan derisi Renekton. Bende hiç kader yok. Kapatıyorum.
Gan delisi Renekton mu?
Ya.
Ne kadar tuhaf kostümler yapmışlar ya.
Deli kan. Aha.
Kan delisi ne?
Patriot Grace çıktı arkadaşlar. Bu da şey gibi ya.
Oo, çok tatlı kostüm. Duran abi de vardı galiba o.
Crysis'teki robotlar yok mu?
Şey Ahmet abi.
Aynı onun gibi. He, Ahmet'te var.
Ha.
Çok beğenmiyorum işin aslı ben bunu.
Şey Epic Games'i açayım da oyunun ne kadar gigabyte olduğuna bakayım abi.
Şeyin Grace'in Mafya Grace efsane duruyor ya. Yürüyüş mürüyüş yok mu? Kaç tane kaldı? 5'te 1. Aha savaş makinesi Urgot çıktı lan. Bu bende vardı galiba. Urgot. Ha yoktu Urgot.
Ben de Vahşi Batılısı var onun.
Skarner vardı. Bir de şey vardı. Cho'Gath vardı. Urgot da çıktı. Seriyi tamamladık. Güzel. Ben bunu açarım. Oynamam ama açarım olsun. Pul koleksiyonu gibi.
Ben o Draven'ı aç bu arada Duran abi. O Draven'ı açmak istiyorum.
Hesabı alır oynarım diyorsun ki. Aha Ninja Rammus geldi.
Allah.
Çöp.
Gladiator Draven'dan sonra en sevdiğim ikinci kostüm arasına girer.
Seri seri açılım. Aha Pulsefire Shen çıktı lan.
Süper Caitlyn mi?
1350'lik kostüm. Shen Shen.
Süper şey.
Aha bir tane bir cevher daha.
Cevher mi peki?
Evet arkadaşlar. Bir efsane kostüm almaya bir cevher kaldı.
Allah'ım bir tane cevherin kaldıran abi.
Belki Tutçek çantasından çıkar. Bir tane efsane kostüm açarsak efsane olur. Efsane efsane. Dandik Wukong. Wukong. Wukong Wukik. Vallahi bilmiyorum ki, beraber seçeriz.
Abi şeyin nasıl bakabiliyorum kaç GB olduğuna?
Neyin?
Oyunun.
Hangi oyunu?
Just Cause 4 var ya.
Steam'de şeyler yazıyor. Aşağı doğru inince özellikleri yazıyor. Steam'den anlıyorsa. Ve IG LeBlanc çıktı. Güzel mi? Ben biliyordum bunu ya. Biraz siyah beyaz gibi duruyor bu.
Ne LB? IGLB güzel abi.
Ben de günahkar LeBlanc var. Onu çok seviyorum. Evet arkadaşlar.
IGLB.
Bende pek güzel bir şey çıkmadı. Bir iki tane güzel bir şey çıktı.
Şu çiçekleri aç bakayım abi. 15 tane kostüm açacağım.
En güzelleri Çako'ya çıktı la. Açayım. Oğlum şimdi güzelliğine bakın. İnsanın açası gelmiyor ya. Seni giyerim ben esbab. Hadi bir seyirci. Bundan da şey çıkabiliyor mu ya?
59 GB'ı var ya.
Efsane kostümler çıkabiliyor mu ya? Ebedi kostüm.
Çıkabiliyor abi. Şeye göre çıkıyor.
Doğuştan savaşçı Kayle 1. Muz güzeli Soraka. Lanet olası Soraka. Gönül avcısı Lucian çıktı. Bu güzel. Şey dudak böyle. Kamyon tekeri dudak.
<laughs>
Aha, muhabir Janna çıktı. En sevdiklerimden birisi.
Haydi.
Janna'yı da oynuyorum. Ben bunu açarım. Temiz.
Bir canlı jin yaparız Duran abi. Bana da bir Kozmik Jin atar mısınız?
Yaparız abi.
Kozmik Jin.
Bir de direnişçi Caitlyn çıktı. Neyse güzel.
Kozmik Jin atabilecek yakışıklı kaslı birisi var mı?
5'te 1'i kurtardı bizi. Hadi bakalım bundan bir şey çıksın güzel. Gece avcısı Rengar. Oo, True Damage Yasuo çıktı. True Damage Yasuo.
Yasuo da açarız abi.
Güzel mi bu?
Çok güzel kostüm. Bana bir Kozmik Jin atabilecek var mı?
Onu hatırlamıyorum. Aha yine muhabir Janna çıktı. Oğlum Janna bu şeylerin içine saklanmış, çantaların içine ya. Habere mi gidiyorsun zilli?
Kuzey cephesinden Swain. Geç. Ve Valkyrie Leona var. Leona bende var. Seri açtık. Ya hak.
Leon'un çok güzel kostümü var.
Abba Vahşi Batılı Hecarim çıktı. Arkadaşlar bunu ikinci kez açabiliyoruz mu?
Harbi mi harbi mi?
<laughs> Kankam benim ya. Oha, potanın kralı Draven. Üf.
Fotoğrafı Draven. Darius'tu. Aa, Darius'u açarız abi.
He Darius ya, ne Draven'ı ya. Çok yaşa. Kabile büyücüsü Ryze. Ryze'lar hep kötü geliyor ha. Kasap Olaf.
Darius'un kostümü çok güzel değil.
Mundo. Ve bu kadardı. Bir küre aldık. Ondan sonra 180'miş zaten ya. Bir tane daha alabiliriz. Sanıyorum 60'mış ya. Bir tane daha alabiliyoruz. Ettimse 4 anahtar. 5 kutu var, 4 anahtar var. Bir tanesi de şeye kalıyor. İlk önce şunu açayım. Hadi bir cevher çıksın bundan. Hadi ulan. Kumların muhafızı Xerath çıktı. Xerath güzel ama Xerath çok oynamıyorum. Az oynuyorum. Aa! Babayın çarığına. Oğlum gecenin saat 3, keşke başka bir şey isteseymişim la. Li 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 li. Ay, şansımı seveyim. Evet. Sejuani, benim de gönlüm Sejuani.
Baba
İlk süvari Hecarim'im var. Ruh sömüren Vayne. Li li li. Hextech Rammus. Swain. Swain oynamıyorum. Rammus oynuyorum ama. Cid.
Darius dedi. Amumu olabilir abi.
Yok şey açacağım. Sejuani oynuyorum ya. Sejuani açacağım.
Sejuani abi.
Oylar Sejuani'den yana. Çok ilginç şeyler orada. Hextech Kog'Maw. Hextech şey. Neydi bunun ismi? Renekton. Seju. Seju. Şuna bir baksana ya. Tam bir kraliçe ya. Uf. Açıyorum. İşte bu be. Bir dünya cevher çıktı. Uf. Çok güzel oldu ya bu. Temiz. Aynen hemen hemen. Ben jungle arkadaşlar. Jungle or feed. Bunu da 4 tane seri seri açalım. Draven. Brown Baba. Kumların muhafızı Janna. Janna'nın güzel kostümleri çıktı bugün. İşte, <laughs> Zilli Katarina. Dansöz Katarina. Güzel. Sejuani hemen koleksiyona eklendi. Aynen. Teemo'yu da yine açtık. Şurada şu dandikleri birleştirelim hemen.
Nadirliğe göre sırala. Bu arkadaş olduğu için bunu mevcut diyor gördüğünüz gibi. İşle. Dandik Wukong genç. Valkyrie bu da var zaten. Bunu da işle. Hadi bakalım güzel bir şey çıksın. Bunlar açılmış da oluyor. Bu şekilde. Daha mantıklı. Oo, Zebani Şen geldi ya. Zebani Şen mi varmış? İlk kez görüyorum. Çok güzel ha. 1350'lik kostüm.
Oynanır.
Temiz. Çok güzel ha. Bir tane daha birleştirelim. Sinek papazı Morde. Get out of here. Aramızda yerin yok senin güzelim. Silahşör Twisted Fate. Bu da olduğu için bir de Riot. Hadi bakayım bundan da güzel bir şey çıksın. Hiç görmemiştim ben onu ya. Rengi Kog'Maw çıktı. De çöp. Tipe bir bakar mısın Pupi'nin? Pupi'cim 520'lik degerinle aramızda yerin yok. Sonra Koca Rammus ve Muz Güzeli Soraka. Ya hak. Oo arkadaşlar ne geldi görüyor musunuz? Cadılar Meclisi leblanc. LeBlanc'ın Günahkar LeBlanc'ı çok seviyordu. Bir de Kara Büyücü öyle bir şeysi var. Onu da çok seviyordum. İkisi de güzeldi ama bu efsane oldu. LeBlanc oynarım bir müddet. Hem de sen beni LeBlanc oynarken görmedin tabi.
Oğlum bu kostüm yeni çıktı la.
Hadi canım. Öyle mi? O zaman çok şanslıyız. Evet arkadaşlar, dansöz Katarina'yı da harcıyoruz. Önden sonra, önden sonra. Bu neydi? Turuncu öz çıktı. Yanına da bir Noxus avcısı Anivia mı? Bilmiyorum, Anivia'nın çok kostümü yok bende. Karabuz Anivia var sadece. Leona. Leona kostüm 2 tane çıkmış bu şeyde. Swain. Aşçı amca sen de git. Kasapmış pardon. Uf, Koda'da Lucian. Temiz. Koda'da Lucian bende yoktu. Güzel oldu. Lucian'ın başka bir kostümü vardı galiba. Kanderisi Renekton. En önce açtığım kostümlerden birisi.
Bir Lucian'ın kostümü yok zaten ya.
Neredeyse benim ilk kostümlerden olabilir. Kanderisi Renekton. Hele dur, hele dur, hele dur.
Yine turuncu öz çıktı lan. Demek ki diyor bu gariban adamın şeyi bu kadar kostüm açmaya turuncu öze ihtiyacı var. Uzun boynuz Alistar. Resmin güzel duruyor ama hatıra kostümmüş, dursun. Hatıralar değerlidir. Efsunlu Galio 520. Doğuştan savaşçı Kyle diyor ya. Kyle'ın daha güzel kostümü çıktı burada. Ve direnişçi Caitlyn zaten mevcutmuş bende. Çevir abi. Çevir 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 kazanı. Oo ne çıktı bak. Ben de hayvanım Udyr. Hayvan oğlu hayvan. Başka bir şey çıkamadım mı? Deli balta Mundo.
Kostüm de çok güzel.
Geç öyle mi? Bozdurmak istediğimiz başka kalmadı. Diğerlerinin dediğin gibi senin sarı öze harcamak daha mantıklı. O nedenle başka açmayalım. Yeter, güzel kostümler açtık.
Shen'in belki bozdurabilirsin. Shen'in kostümü çıktı ya.
Pulsefire mı? Bozdurmayalım. Senin hangisi çıktı ki? Vallahi Çakobin'e tekrar çok teşekkür ediyoruz. Sevgili arkadaşlar. Çakobin'e örnek almanızı <laughs> tavsiye ediyoruz. İşte bir Draven varmış. Onu da öz yapalım. Toplamda kostümümüz ne olmuş oldu şimdi? 200'dü. 210 oldu mu? 209'da kaldı. Ama en önemlisi ne yaptık? Sejuani'yi açtık. Güzel. Çakobin'im Allah kesene bereket versin kardeşim benim. İyi ki varsın, seviliyorsun.